Olsam ben de yemezdim. Yoruldum ve sıkıldım artık. Yemek yapmak sıkıcı. Çikolata koyalım krepimize. Ayağından göremiyorum Barbie. Şöyle otur madem. Götün yansın biraz. Bir tek bundan hiç yemediğim kaldı. <laughs> Barbie'li, nasıl Barbie'li krep yaparsın? İnanılmaz. Nasıl böyle bir şey yaparsın? Bu kadar da olmaz. <laughs> Başlarlar öyle yazmaya. Allah'ım ya. Edit için ÖBFC 5 milyon der misin? Tamam. <clears throat> ÖBFC 5 milyon. Benden bayağıdır istiyordunuz, söylemiş oldum. İyi ki burada yazdım, iyi ki hatırladım. Daha önce birisine gönderecektim galiba ama şimdi hepiniz almışsınızdır inşallah. Tekrardan söylüyorum, alamayanlar vardır belki. 3, 2, 1. ÖBFC 5 milyon. Uhu. Doğum günümde 5 milyon olacağım. Bir aksilik çıkmazsa. Doğum günüm 10 Haziran'dır. Doğum günü hediyelerinizin bazıları geldi. Bazılarınız daha göndermemiş. Göndermek isteyenler varsa Instagram hesabımda öne çıkarılanlar kısmında doğum günüm diye bir tane kısım var. Oradan adresimi alabilirsiniz. Telefon numarası kısmına da kendi telefonunuzu yazın. <laughs> Veya eski numaramı yazın, siz bilirsiniz. Ulaşamazlar ama olsun. Ve ben de hediyelerinizi açarken YouTube videosu çekeyim. Benim de 10 Haziran demiş. Çorap yakıyor mu? Ne? Çorap yakıyor mu? O çorap değil ki, ayağım. Ayağım mı gözüktü? Yok, gözükemez. Ne yakıyor anlamadım. Kore'ye git demiş. Oraya da gitmek isterim. Ama işte vize birazcık sıkıntı. Aynadan gözüktü demiş. Hmm. Hmm.
<laughs> Bir daha söyle. ÖBFC 5 milyon. Davut teşekkür ederim. Davut, oha çok teşekkürler. 4 tane konfeti attın. 5 oldu. Sayıyoruz. 6 7 8 9 10. 10 tane konfeti attı. 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 19 tane konfeti attın. Teşekkür ederim. <gasps> Hareket etmiyor. Bu benim sorunum mu? Merve teşekkür ederim. Özgür çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Barbie'ninkinden de yiyeyim biraz. Sen de çikolata süreyim mi? Sıcakta. Öf ya çenem yoruldu. Oğlum tavşik nerede lan? Tavşik. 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 Hadi yapacağım tavşik. Neredesin?
Tavşik nereye gitti ya? Tava. Tavşikin buradayım demesini mi bekliyorsun demiş. En azından ayaklarıyla tepinebilir. Ve en azından ortaya çıkabilir. <laughs> Ben buradayım demesini beklemiyorum tabii ki de tavşandan. Bir tane edit gördüm. Özgür'ün tavşikten beklediği diyor. Tamam mı? Tavşan böyle zıplıyor böyle engelli. Bir tane edit gördüm. Özgür'ün tavşikten beklediği diyor. Tamam. Düzeldi mi yayın? Birisi aradı da. Bu benim eski numaram. Ne diyordum unuttum. Bir daha söyle diyor. Ha, bir tane edit gördüm. Özgür'ün tavşikten beklediği diyor, tamam mı? Tavşan böyle zıplıyor engellerden bir şeyler yapıyor. Tavşikin gerçekte yaptığında tavşan saçımı yiyor. Sütlaç. Yani şimdi böyle anlatınca komik olmadı ama o an komikti. Artık eziyet olmaya başladı. Yiyemem daha fazla. Bunu yiyemem. Hadi makyaj yapalım. Burada deneyebiliriz. Ben bir tane ayna getireyim. Burada yapalım.
Bükremin beni takip et. Teşekkür ederim. Büşra, sana da çok teşekkürler. Bir sürü hediye atmışsın. Seni de takip ettim. Bir dakika, Büşra değil. Büşra değil, şu baştakine basamıyorum. Ha, Davut, Davut. Özür dilerim. Bükremin beni takip et. Seni takip etmişim.